Tayyip Erdoğan çıktı arkadaşlar, Meral Akşener'le alakalı bir açıklama yaptı. Bir getirsenize o açıklamayı. Diyor ki Cumhurbaşkanı, İyi Parti'nin bunlarla aynı çizgide düşmesi düşündürücü. Onlar niye bunlarla aynı masaya düşüyor veyahut aynı konuma geliyor? Temenni ederiz ki bunlar da bir dönüşüm yapmak suretiyle gerek bu masayı terk etmek, gerekse milli ve yerli bir duruş sergilemek üzere konumunu yeniden gözden geçirir. Cumhurbaşkanı diyor ki temennimiz odur ki bu İyi Parti'nin ne işi var ya bunların diyor bu altılı masayla, bunu diyor İyi Parti'nin bunu bir daha gözden geçirmesi lazım. Şimdi biz de arkadaşlarla beraber konuştuğum zaman, bu olayı ilk gördüğüm zaman ben direkt şunu gördüm arkadaşlar, onu söyleyeyim. Tayyip Erdoğan çok deneyimli bir siyasetçi. Halk dilinde kurt bir siyasetçi. Tayyip Erdoğan hani herkes yapıyor ya 2023'e kadar her şeyi yapacağız diye. Tayyip Erdoğan ne yapacak? Armut mu toplayacak? Tayyip Erdoğan hiçbir şey yapmayacak mı? Tayyip Erdoğan hamle yapmayacak mı? Şu anda Türkiye'de gündem belirliyor Tayyip Erdoğan. Alın 3 gün 5 gün bütün televizyon programlarında oturun bunu konuşun. Tayyip Erdoğan ne demeye çalıştı? Tayyip Erdoğan burada hem nalına hem mıhına öyle bir çalışma yaptı ki, öyle bir söz söyledi ki bunu ancak hani böyle bir siyasetçi böyle bir cümleyi kurabilir. Bak haklı olarak diyor ki milliyetçi bir damardan gelen İyi Parti'nin terör örgütleriyle kapalı kapılar ardında fink atan masada olmasının ben çok mantıklı ve doğal bir şey olduğunu düşünmüyorum diyor Cumhurbaşkanı. Neden? Bizim geçen Ferhat abi, Ferhat Murat çok güzel bir şey söyledi. Yani 5 yıl önce birisi komaya girmiş olsa ve 5 yıl sonra uyansa, uyandığında birisi ona sorsa ki Meral Akşener'in, Koray Aydın'ın başında olduğu parti hangi ittifakta yer almıştır sence? Adam der ki Cumhur İttifakı'nda. Ne işi var öbür tarafta? Bak bunu söyler. Bu çok kıymetli bir tespittir. Hani şimdi burada arkadaşlar Tayyip Erdoğan da bu olguyu iyi bildiğinden bir açıklama yaptı. Dedi ki bu İyi Parti'nin ne işi var bu adamlarla aynı masada? Bunu bir düşünsün dedi ya, ne işi var burada? Bak siyasetçi bu. Arkadaşlar bence Tayyip Erdoğan bu mesajı İyi Parti'nin üst yönetimine vermedi. Tabanına, seçmenine verdi onu. Dedi ki şu oy verdiğiniz, peşinden gittiğiniz partinizin yetkililerini uyarın. Onlara deyin ki bizim ne işimiz var bu HDP'nin de olduğu masada? Önümüzdeki süreçte şimdi bunu nasıl çıkaracak rakip? Hani kaleye giren bu golü sence nasıl çıkaracak Mesut? Ne yapacak? Meral Akşener o masadan kalkabilir mi? Meral Akşener o masadan kalkamaz. Eğer kalkmak ki bu son dönemde böyle 50 tane manevra yapıyordu kalkmak için. Mansur Yavaş'a ayrı, Ekrem İmamoğlu'na ayrı, değişik değişik yerlere ayrı. Ben bir de var bak İyi Parti'nin o taktiğini de seviyorum ha. Biraz Ekrem İmamoğlu'na yanaşıyor. Ekrem İmamoğlu da diyor ki ulan dur herhalde beni hazırlıyorlar bunlar. O sırada İyi Parti'nin ekibi iş, güç, konum her şey O yani bir ara bir muhabbet dönmüştü hatta. Barış Yarkadaş anlatmıştı onu değil mi televizyonda? Barış Yarkadaş İyi Partililerin partinin bütün borçlarını ve seçim çalışmasında kullanacakları parayı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden aldığını söyledi. Meral Akşener şöyle bir sürecin içerisine giriyordu arkadaşlar. Kendisine meşru bir zemin. Hani araziye çıktığı zaman kendisine ya senin ne işin var bu adamlarla denmeyecek ve bütün seçmenini konsolide ederek farklı bir yola yürüyecekti Meral Hanım. Onun da zaten açıklamalarını yani görüyorduk onu. Bir tek hani partilerine büyük bir branda asmadılar. Ve mesela kendi aday düşünceleri vardı. İşte farklı adamlarla alakalı. Onu da masaya bir türlü kabullendiremedi. Ve tam böyle kalkma arefesinde iken Tayyip Erdoğan bu açıklamayı yaparak Meral Akşener'i o masaya, o altılı masaya çiviledi onu. Benim gördüğüm şey bu. Bundan sonra Meral Akşener ne yaparsa yapsın o masadan kalkamaz. Kalktığı anda Tayyip Erdoğan'ın sözüyle hareket eden bir Meral Akşener olacak. <laughs> Gerçi hemen cevap vermiş. Diyor ki Meral Akşener kalktı, diyor ki dur Sayın Erdoğan anladığım kadarıyla seçime dair derin bir endişe içerisinde. He he. Bunu ne zaman söylüyor biliyor musun Tayyip Erdoğan? Anketlerde en güçlü olduğu bir dönemde söylüyor bunu. Şimdi bunu 4 ay önce, 5 ay önce söylese dersin ki ulan herhalde Tayyip Erdoğan anketleri gördü. AK Parti ile MHP'nin oyları yetmiyor. Kendisinin de oyu %50'nin altında. Onun için yeni kulvarlar zorluyor. Öyle bakarsın olaya. Şu anda AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin, Büyük Birlik Partisi'nin ve kararsızlar dağıtıldığı zaman Cumhur İttifakı %52-53'lere kadar çıkıyor. Tayyip Erdoğan'ın başkanlık sürecindeki anketlerin birçoğunun gösterdiği rakam %55-56. Böyle bir dönemde söylüyor onu. Onun için ya bu Tayyip Erdoğan köşeye sıkıştı. Hani oya ihtiyacı var. Herhalde barajı geçemiyor. Onun için de İyi Parti'ye sinyal çakıyor. Öyle bir durumda söylemedi bunu. En güçlü olduğu dönemde ve önümüzdeki süreçte de daha TOGG piyasaya çıkmadı. Daha doğalgaz sisteme entegre edilmedi. Yıl başında yine aynı şekilde asgari ücrete çok ciddi bir destek verilecek. Onun yanında EYT problemi çözülüyor. Vatandaşın derdi çözülüyor. Ve son 2-3 aydır dolar yerinde duruyor. Fatih Dönmez Bey, yani Enerji Bakanı kalktı açıklama yaptı. Dedi ki Aralık ayında ve Ocak ayında herhangi bir enerjide bir zam veyahut da bir şey olmayacak. Fiyat aynı devam edecek. Tam böyle bir dönemde Tayyip Erdoğan o usta siyasetçiliğini konuşturdu. Masadan kaçmayı düşünen ve özellikle çünkü şöyle bir şeye gitmeye başladı masa. Onun için aday çıkaramıyorlar. Abi ilk turda herkes kendi adayıyla girsin.
Herkes kendi blok oyunu alsın. Bu şekilde bizim ne aldığımız önemli değil. Cumhur İttifakı ve Tayyip Erdoğan %50 barajının altında olsun. İkinci turda her türlü hallederiz işi. Öyle düşünüyorlardı. Onun için de Meral Akşener'le Milliyetçi Hareket Partisi'nden de biraz daha oy tırtıklayarak, milliyetçi oyları yanına alarak Meral Akşener farklı bir ittifak için kendisine meşru bir zemin hazırlıyordu. Koray Aydın'ın açıklaması, efendime söyleyeyim Genel Başkan Yavuz Ağıralioğlu'nun söylemleri, hani Kemal Kılıçdaroğlu'nu istemiyoruz, kazanacak adamla seçime gitmemiz lazım gibi gibi, biz işte HDP ile yan yana gelmeyiz, biz PKK ile arasına mesafe koyma, kalkmak istiyordu oradan. Ama Tayyip Erdoğan hamleyi yaptı. Bu saatten sonra Meral abla oradan hiçbir yere kımıldayamazsın. Kımıldarsan Tayyip Erdoğan'ın dediğini yapmış oluyorsun. Anladın? Tayyip Erdoğan Meral Akşener'i oraya çiviyle çaktı. Ve tekrar söylüyorum, Tayyip Bey'in verdiği mesaj Meral Akşener'e ve onun yönetim kadrosuna değildi. Tabana bir mesaj verdi. Bunun yanında Meral Akşener, Sayın Erdoğan anladığım kadarıyla seçime dair derin bir endişe içinde. Her sabah kalktığında bu endişenin çözümü için adımlar atmaya kalkıştı. Çizgisinde hiç kırıklık olmayan, dün neyi savunduysa bugün de aynı şeyi kararlılıkla savunan, aynı fikri savunan bir siyasi Bak, durdum. Çizgisinde hiç kırıklık olmayan, dün neyi savunduysa bugün de aynı şeyi kararlılıkla savunan, aynı fikri savunan bir siyasi partiyiz. He he, tabii öylesiniz. Dolayısıyla milletimizin geleceğinin heba edildiği, ortaya sürüldüğü bir kumar masasında hiç olmadık. Bundan sonra da olmayız. Abi kumar masası nasıldır biliyor musun? Kumar masası iki kardeşin oturup da birbiriyle oyun oynadığı masaya kumar masası denmez. Dense dense oraya o eğlence masası denir. İki kardeş birbiriyle eğleniyorlar. Aldıları yok, verdileri yok. Kumar masası arıyorsan altılı masaya bakacaksın. Kumar masası birbiriyle alakası olmayan insanların bir masaya oturup, tamam mı? Herkesin bir şey kazanmak için devamlı blöf yaptığı masaya kumar masası denir. Ve altılı masada şu anda Türkiye'de, yani okullarda okutulacak, ders olarak okutulacak bir kumar masası hüviyetinde. Herkes blöf yapıyor. %0.1 oyu olan kendini 3 puan diye masaya sürüyor. Bak blöfe bak. Abi İyi Parti'ye bakıyorsun. Abi 18-19'uz diyor.
Onun yanında CHP diyor ki abi 28-30'a dayandık diyor. BDP diyor ki bende de diyor 2 puan var, 3 puan var, ben de geleyim masaya, beni de oyuna alın diyor. Ahmet Davutoğlu diyor ki sen bakma diyor anketlere diyor, ben halka meydanlara bakarım. O meydanlardan en az bize %5 var. Geçen Fatih Erbakan çıktı, oylarının %27 olduğunu söyledi ya. %27. Neyse Fatih Erbakan'ı sokmayalım buraya, o ayrı dursun. Ama burada eğer Meral Akşener bir kumar masası arıyorsa aylardır oturduğu ve çok ciddi de kazanımlar elde ettiği, ara ara blöf yaparak masadan kalktığı, sonra ertesi gün tekrar oturduğu masa Türkiye'nin en büyük kumar masasıdır. Masadaki koyulan malzeme Türkiye'dir. Bu milletin geleceğidir ve herkes bu ülkenin geleceğinden, bu milletin geleceğinden bir parça koparmak için uğraşıyor. HDP diyor ki 3-4 tane bakanlık bana verin, şurayı bana verin diyor. Öbürü diyor ki bir saniye senin elini görelim. Abi diyor bende %10 var diyor. Öbürü diyor bende %12 var. Öbürü bende şu var. Bak herkes blöf yapıyor. Herkes. Ve herkes oradan bir şey almanın derdinde. Kumar masası arıyorsan kumar masası budur. Cumhur İttifakı'nın masası nedir diye soracak olursan, ki bunu daha öncesinde Meral Akşener bir programda söylemişti. Demişti ki bizim Millet İttifakı Cumhur İttifakı gibi değil. Cumhur İttifakı etle tırnak gibi belli bir davaya inanmış, birlikte karar vermiş insanların buluştuğu bir masa. Ölümüne gidilen bir masa. Bizim Millet İttifakı'nın masası öyle değil. Biz seçimden önce otururuz. Hani hesap kitap yaparız. Eğer kimin hesabı uyuyorsa ilkelerde belli bir noktada buluşur, yolumuza devam ederiz. Ondan sonra o kendi siyasetini yapar, ben de kendi siyaset. Kumar masası budur zaten. Bunu daha öncesinde Meral Akşener kendisi tarif etmişti. Onun için arkadaşlar önümüzdeki süreçte çok farklı şeylere şahit olacağız. Ama size şunu söyleyeyim. Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrılıp biz ülkücüyüz, biz bu vatanın, bu devletin, bu bayrağın evlatlarıyız diyerek İyi Parti'nin içerisinde siyaset yapan insanlar oradan ufak ufak şutlandı. Ve sadece mevcut iktidarı düşürmek isteyen kişilerin toplandığı bir parti haline geldi İyi Parti. Ve Tayyip bir tek amaç var. Tayyip Erdoğan'a ve Cumhur İttifakı'na zarar vermek. Öyle iktidar olmak, efendime söyleyeyim hani ülkeye hizmet etmek, böyle hiçbir niyetleri yok. Ekonomik olarak da abi zaman zaman gidiyorlar Mansur'un yanına. Mansur'a diyorlar sen var ya sen tam Cumhurbaşkanı olacak adamsın ya, seni mi yapsak Cumhurbaşkanı? Böyle bir dur bakayım sana bir Cumhurbaşkanı gözüyle bir bakayım falan diyorlar. Sonra <laughs> Ankara'dan alıyorlar cukkayı, hop daha ne Mansur var ne bir şey. Geliyorlar İstanbul'a. İstanbul'a gelince ya diyor sanki bu Ekrem İmamoğlu'nun yüzünde Rabbi Yesir mi var? Öyle hissediyoruz. Rabbi Yesir var bunda. Ekrem İmamoğlu diyor ki bunlar direksiyonu bana kırdı.
Ben bunların desteğini alırsam Cumhurbaşkanlığına yürürüm. O zaman hurra! Yüklen babam. Ne kadar borcunuz var? Şu kadar. Hallederiz. <laughs> Zaten İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi İstanbul'ya hizmet için kullanılmıyor ki. Geçen Tevfik Göksu çok güzel söyledi. Ekrem İmamoğlu ve ekibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni 150 milyar bütçesi olan bir reklam şirketi olarak görüyor dedi. Çok güçlü bir söylemdir bu. Ekrem İmamoğlu ve onun yanındakiler İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni vatandaşa hizmet edilen bir kurum değil, 150 milyar bütçesi olan bir reklam şirketi olarak görüyorlar burayı. Oradan da İyi Parti de kendi nasibini alıyor.